Abi ben birazcık havuzda yüzeceğim de.
Günaydın.
Kardeşim.
Oğlum daha yeni uyandım ya.
Efendim abi.
Çok açım
Neyse gideyim.
Abi çok seviyorum ama ne yapayım
sen.
Ben de
ya?
Zenginlerden dilenelim mi?
Oh.
bilmiyorum.
Hadi gel dilenelim. Kardeşim hızlı yürüme, yasak. Biz fakiriz. Kardeşim ne yapıyorsun?
Ben de yemek hazırlıyorum.
Abi yolunu temizleyeyim, para ver.
Abi birazcık sıkıldım ya. Abi siz niye buraya geldiniz lan?
Tık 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 tık.
Aa, yemek var fırında, kim geldi? Ne oluyor? Ne oluyor? Uzaklaşın biraz.
Uzaklaş lan.
Uzaklaşıyoruz abi, boğuluyorum.
Aa! Ulan!
Bol geber abi.
Boğuluyorum.
Kurtar şu salak arkadaşını, yapma. Yapma dostum, yapma.
Yok abi hızlı hızlı ya yapıyorum.
Boğuluyorum.
Hızlandım.
Kurtarıyorum seni kardeşim. Çocuk boğuluyor, yardım edin amına koyayım.
Gidin amına.
Çık artık.
Geber ya.
Ne haydi.
Neyse ya ben birazcık altın
Abi para ver.
Ne oldu size?
Abi havuz biraz siyah oldu.
Ya amına koyayım ya.
Abi
Ne istiyorsunuz?
Rengimin yarısını oraya bıraktım abi.
para.
Abi biraz yemek abi.
Siktir git.
Elini ayağını öpeyim abi.
Git.
Abi ayağını öpeyim.
Abi öyle deme, bir altın
Abi ne olur abi.
Yok yok.
verek ya.
Gitsinler.
Abi işçiye ihtiyacınız var mı abi?
Abi bir altın verek ya.
Abi altın ver.
Aslında var.
Abi çalışırım abi.
Abi at geldi abi, ben getirdim.
Maaşımız yok.
Nasıl?
Şey.
Lan! Neliydi lan bu?
Atı siktir edin şu an.
Abi küçük olan konuşmasın ne olur.
Ben sizin evin evet sen sus biraz ya. Sizin evin o civarına bir tane amına
Tamam abi.
Yapma kardeşim, günah suçsuz. Onun yerine beni öldür.
sizin ya bir dinleyin, drama yapmayı, Türk dizisinde miyiz amına? Sizin evin arkasında bir tane tarla yaptıracağım. O kullanırım ondan.
Abi niye bizim evin arkası?
Çünkü kötü duracak benim evin yanında.
Abi
Haydi size malzemeleri vereyim, hatta yapmaya başlayın.
olur abi, içeriye geleyim.
Gelme.
Gelme lan. Şerefsiz.
Gelirlerse döv ha.
Dur abi gel.
Kardeşim içeriye girme, biz bu zenginlere kalmadık.
Ne diyorsun lan amma?
Evet.
Eve baksana, beyaz yapmış, bana ırkçılık yapıyorlar.
Ya bir sus. Hızlı oku ister misin abi?
Abi ne olur bu vurmasın artık.
Gel şuraya.
Abi bu çocuğu durdur bir.
Al bu tarla yapmanız için gerekli malzemeler.
Çık.
Zaten bu gerek.
Abi o aldı abi. Abi o aldı.
Kim?
Kova yapacağım.
Tamam o yapar.
Abi suyu sizin havuzdan mı çekeceğiz?
Yapsın ya.
He? <laughs> Evet.
Evet çekin. Ama şu havuzda.
Köyün musluğundan çeksek bitecek.
Abi sizin crafting table'ı kullanabilir miyim?
Ne?
Abi bizim crafting table yok. Biz çok fakiriz.
Amına koyayım, nasıl o kadar fakirsiniz ya? Oha evi siktiler ya.
Oo, lan.
Abi ev biraz siyah oldu. Sorun olur mu?
Abi merak etme. Birazdan hizmetçi çağırırız ya.
Hı.
Abi alt kata gidebilir miyim?
Bakkala baksana sen, işler nasıl?
Ben bakayım abi.
Hı.
Kardeşim gel. Sana kova vereceğim.
Dükkan bak gelmiş mi?
Ver suyu bunlardan çekelim.
Dükkanı açmış mı?
Dükkanı açmış abi.
Ha.
Dolaşıyor dükkanda deli gibi ya.
Kasayı kontrol et, paramızı çalmasın, hiç güvenmiyorum o adama.
Ben de ya. Temu'dan gelmiş gibi suratlı amına.
Abi 2 dakika susun bir.
Tamam.
Abi suyumuz.
Oğlum bak.
Kardeşim önüme geçme, kovaları dolduruyor.
Kasadan bir bok çalmamıştır. Çalmadı, ağzına sıçarım ha.
Tamam efendim.
Abi çapa vermedin abi. Tohum vermedin.
Yaptırın.
Abi elmas.
Ben tohum size getireceğim. Siz çapayı yapın onunla.
Abi çapayı biz nasıl yapalım? Bakkalınız var, siz verin.
Yap. Tamam ya.
Oo. Abi hız iksiri basıyorum. Yeni hız iksiri gelmiş dükkana.
Abi kardeşin 2 dakika hava atmasın.
<laughs>
Lan ben ne ara hava atıyorum? Yeni malzemeleri satıyorum. Görünmezlik iksiri de gelmiş.
Oo abi bu zırh benim olsun.
Hayır hayır.
Hayır lan.
Abi işçiniz mi bu?
Evet.
Burnu ne kadar da büyük.
Muhittin emmi.
Onun parasını ben hatırlamıyorum. En son 20 binlik bir şey verdim.
Nerede ya?
Abi bir şey çalırsak bu kokusunu alır mı?
Evet.
Bir şey çaldınız.
İyi de çapa yok ki.
Ölümünüz gibi.
Abi ben istiyorsan elmas at bana yapayım.
Ya siktir git demirden yap.
Elmastan çapa mı olur ya?
Demir mi? Tamam abi öyle olsun.
Demir bitti.
Demir bitmiş abi.
Nasıl bitti?
Kova yaptık.
Hepsini kova yaptık.
Oha!
Bak abi.
Oo.
Al ya.
Lan ne vuruyor?
Ver abi.
Hadi gelin.
Abi ver demiri.
Abi ya ben birazcık iksir alayım bizim için.
Alayım abi.
Lazım oluyor hızlı iksir ya.
Ya kardeşim.
Abi bir dakika dur ya.
Yeni malları çok seviyorum ben.
Maaşımız ne kadar?
Haydi akşam oldu ya.
Abi maaşımız ne kadar?
Maaşınız
Evet abi.
32 elmas.
Üf, yıllık yoksa günlük?
O şey bittiğinde vereceğim işte.
Tamam abi.
Abi gelsene hızlı iksiri basak ya. Yavaş sevmiyorum da.
Abi kardeşin susabilir mi?
Uyuyacağız amına, pompa mı yapacaksınız iksiri alıyoruz. Uyu.
Abi tamam ya, kızma.
Hadi sabah ola hayrola.
Abi en azından bir yemek yeseydik ya.
Kardeşim onlar yatarken biz çalışıyoruz.
Sen bir sike yaramıyorsun.
Lan abi ben sıkıldım ya. Ben birazcık dinlensem mi onlar evde?
Malzeme aldım geldim kardeşim, bir dakika boş yapma.
Bir şey yaparlarsa uf.
Ben uyuyacağım.
Kardeşim biz de yatalım, geç oldu.
Evet yatın. Geç oldu çok.
Başımızdan bir dakika git sen de. Anladık zenginsin.
Lütfen. Bana ne dedin lan sen?
Kardeşim bu zenginler çok egoist değil mi?
Evet. Bir yere kalkmıyor.
Kardeşimin zırhını kırmayın.
Yok be bırak.
Kardeşim ayakkabın yok artık.
Dur. Dur altın vereyim.
Kardeşim dur. Gel.
Onun karşılığında altın veriyorum. Yere attım.
Gel kardeşim o parayı al gel.
Kesin. Hı.
Bir tane altın verdim zırhısını kırıp.
Ben alırım kardeşim. Eve gel.
Geliyorum.
Kardeşim gel sana çapa atayım.
Geliyorum.
Kardeşim ne olur düzgün konuş.
Oğlum ben bir manzaradan bir bakayım ya. Uykum hiç gelmiyor.
Uyuyun artık lan.
Kardeşim yat.
Uyuyacağım abi.
Kardeşim zengin bağırıyor, yat.
Uyusu var artık, sabahtan akşama kadar telefon oynuyorsun.
Kardeşim telefon Nokia.
Abi ya sıkılıyorum. Bu arada ben oyuna 1 milyon yatırdım.
Orası benim yatağım.
Kredi kartından ama.
Bir şey olmaz.
Kardeşim çapa
Uyuyakaldım.
Kendi kredi kartımdan
vermedin.
Çok oynama, bir şey olmaz.
yatırdım. Yine sabah yaşasın be.
Duvara girdim.
Yine havuza gireyim.
Kardeşim al çapa. Kardeşim gel hızlıca bitirelim şurayı.
Abi ben birazcık alta bakayım ya.
Zenginler şimdi gelir kontrole.
Kontrol.
Kardeşim tavuk öldürdüm arada.
Peki amına kodukları. Ne yapıyorsunuz, yaptınız mı?
Kardeşim sanki bir orospu çocuğu geliyor.
Amına koyarım ha, ne dedin sen? Ne dedin?
Koyuna dedim.
Hı. Ne dedin sanki? Bana bir şey dedin sanki.
Tohumları ne zaman vereceksiniz dedim. Önüme geçmeyin efendim.
Dükkanlar abi verek mi ya?
Efendim derdiniz ne?
Bırak o zırhı.
Lan geçemiyorum.
Oh be benim salak kardeşim be.
Kardeşim hele bir iki dakika gelsene. Kardeşim iki dakika kulağını getirsene.
Geliyorum.
Bu zenginin... Kardeşim iki dakika bir dur, öldürdün.
Dur tarlayı yapayım şu tarafı sonra geliyorum.
Tamam kardeşim. Kardeşim tohumu getir.
Getiriyorum.
Zengin tohumu getir.
Al.
Ver.
Al.
Ver.
Zengin ver.
Tamam
Al.
Bana da ver, bana da ver.
verdi. Bu ne ya?
Paylaşın aranızda.
Zengin paramızı ne zaman vereceksiniz?
Vereceğiz inşaat bitince, o iş bitince.
İsim.
Tamam zengin.
Abi buğdayları ne tarafa ekiyor?
O da bizim gibi günah.
Bir araba
Zenginler onun da hayatını çalıyor kesin.
Abi tohum kaldı mı sende?
Az bir şey var.
Abi 8 tane pişmiş tavuğumuz var.
Kalk önümden ekeyim.
Yeter mi sence?
Zengine git söyle tohum bitti kardeşim.
Zengin!
Kız deve ne oldu? Düşme düşme.
Zengin tohum bitti.
Buradayım bağırıyorsun. Hadi gidelim.
Abi tohum bitti abi abi. Abi bana bir sadaka abi.
Abi istersen yürüme, seni ittire ittire götürelim.
Abi istersen sırtıma alayım seni.
Hı, yok gerek yok.
Abi istersen sırtına bineyim senin.
Bu gece uyumayın, çalışın.
Abi tohum bitti.
Tamam tamam.
Nasıl don bitti?
Abi maaşımızı ver.
Tohum var mı peki? Başka?
Bilmiyorum. Abi içini açabilir miyim?
Yani bak, var mı başka?
Uy abi alıyorum.
Alma amına.
Niye alıyorsun?
Tohum var mı başka kardeşim?
Abi tohum yok galiba. Chestleriniz çok güzel. Abi.
Abi elitrada...
Abi sizin adam yatıyor. Ben de içine düştüm.
Abi niye elitra var sandıklarda?
Adam nasıl yatar lan?
Ya ben kendim için istemiştim ya.
Abi biz de yatabiliriz.
Lan ben elitra nerede oğlum ya?
Abi kardeşim lütfen sussun.
Niye uyuyorsun lan sen dükkanda?
Abi.
Lan sen niye uyuyorsun?
Kardeşim ne yapıyorsun? Sikecekler bizi.
Arkadaşım haydi şu tohum yoksa çıkın, ben size yarın maaşınızı vereceğim.
Abi kapıyı aç.
Kardeşim başka tohum yok mu?
Yok galiba abi.
Yok.
Abi maaşım abi.
Tamam yarın vereceğim.
Abi maaş.
Yarın vereceğim.
Abi bu...
Abi para.
Yarın vereceğim.
Tamam abi.
Evet. Az tohum varmış ya.
Gel kardeşim.
Abi neredesin lan?
Geldim abi.
Yatalım kardeşim.
Tamam abi, benim yatağımda yattın yine.
Hı.
Kardeşim bura hava alıyor, üşüyorum.
Hadi uyumaya gidelim.
Abi amına koyayım.
Tamam abi.
Kardeşim üşüyorum.
Bu zenginler 31 mi çekiyor? Niye uyumuyorlar?
Zenginler işte kardeşim.
Ah.
Kardeşim günaydın.
Abi bugün bir
Aç mısın bugün yine?
Günaydın kardeşim.
tane tavuk yiyeceğim.
Yok değilim yarram.
Al.
Eğer
Kardeşim topla orayı. Ben
Çok yeme
abi bir
parayı alıp geliyorum.
ya, kilolu oluyorsun, zırh sana olmuyor artık.
Kardeşim gel, tek gitmeyin, beni öldürürler şimdi.
tamam abi. İki tane yedim.
Evet.
Abi bir havuza gireyim.
Gel kardeşim.
Kardeşim bunlar büyümemiş, kırma.
Kardeşim gel yürüyüşe gidelim.
Ne yaptın kardeşim, aç kalacağız.
Elim çarptı.
Kardeşim gel.
Dur ekeceğim bunları.
Gelemiyorum lan.
Abi neredesin?
Abi bu abi.
Abi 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 paramız.
Lan. Lan git başımdan.
Abi paramız.
Siktir git başımdan.
Abi paramızı ver.
Oğlum.
Abi paramız.
Abi, abi.
Seni çok pis döveceğim, öldürene kadar.
Bir dakika.
Bir dakika dur şimdi. Bak kardeşim.
Abi.
Sen de uçma kardeşim, uçma, gel
Abi
Tamam
bir.
kardeşin götüne jet mi taktı?
abi.
Abi uçma vergisi abi.
İngiltere'den getirdik. Bak neyse o. Şimdi ben size sigorta yaptırdım mı?
İngiltere'ne.
Hayır.
Yani sigorta yaptırmayınca maaşınızı vermeme ihtimalim var değil mi?
Abi sen orospu çocuğusun.
Yani kusura bakmayın kardeşim, gidiyorum.
Siz piçsiniz.
Hadi bay bay.
Gelmeyin, geberirsiniz bak.
Kardeşim o kadar gitme, sikecekler.
Geberirsiniz. Vurma çok, vurma çok.
Abi tut şunu.
Saldıralım bence.
Gel kardeşim, aklımda bir fikir var.
<laughs> Orospuların parasını vermedik ha.
Kardeşim özel odaya gel. Sesi kapat.
Kardeşim kapı yok.
Abi bence barikat kurak.
Sesi kapa, özel odaya gel.
Tamam kardeşim gel.
Kardeşim bakkaldan bir tane elmas tuzladım.
Kardeşim. Kardeşim senin amına koyayım, oradaki şeylere rağmen onu mu çaldın?
Abi sabah ya, ben birazcık bakkala gideceğim.
Kardeşim sen nasıl bir insansın?
Tamam.
Vizyonuna sıçayım.
Envanterime koyuyorum görmesinler diye.
Kardeşim gel, sana fikrimi söyleyeceğim. Kulağını getir.
Vallahi kendimi çok yaralı.
Kardeşim dur. Kardeşim içime girme. Kardeşim şimdi ne yapacağız biliyorsun? Gece bunlar yatarken üstlerine bir kova süt dökeceğiz.
Abi süt dökülmüyor.
Vizyonunuza sikeyim ya.
Kardeşim bunları soyacağız. Ben zengini alt kattan gelirken gördüm.
Tamam abi yapacağız. Abi yeri kazalım. Madenin evin içine girelim.
Ama bizim kazmalar tahta kırmaz. Elması bana ver. Gidik taş şey alacağım. Gidik o küçük ev, o zengini çağıracağım.
Lan ne oldu?
Ebesinin namı çocuk buradan duyuyor.
Abi sende demir ve altın vardı.
Arkanda çünkü.
Buradaymış.
Abi sende demir ve altın vardı.
Abi. Abi.
Ne oldu onlar?
Abi demir kazma bir elmasa verir misiniz?
Ne yapıyorsunuz?
Bir elmasa demir kazma.
Yok iki elmas ediyor canım yani, ne yapayım?
Taş kazma ne kadar abi? Bir elması olur mu?
Olur.
Tamam gidin alın şeyden.
Tamam abi.
Dur ben de geliyorum.
Haydi siktir gidin buradan.
Bak.
Çünkü siz belki kazıklarsınız, yoldan para alırsınız.
Yo sen gel kardeşim, gel gel oyun oyna.
Bakkal da bizi ayakta sikiyor ha.
Gel sana PlayStation getirdim.
PlayStation mı?
Taş
Kaç?
Evet gel.
kazmaya elmas veriyorum.
5000.
Bu nasıl bir bakkal?
PlayStation 5 özel üretim altın kaplama.
Abi ya ben birazcık pasta getirdim, onları yiyeceğim.
Kardeşim açma orayı. Koydum kardeşim, gel buraya.
Tamam.
Kardeşim ne yapıyorsun? Senin amına
Abi sana da bir tane
Ben de
koyacaklar.
aldım.
yüzeyim biraz.
Alarmlar ötecek, geri koy.
Abi sana da getirdim.
Ben yüzeceğim ya.
Kardeşim orospu çocuğu üstüme bakıyor.
Kardeşim vurma.
Oh.
Kardeşim burada kaldım, çıkamıyorum.
Kardeşim kazma hazır. Gece onları soyalım mı?
Evet.
Ama şu çöpleri önce buraya atayım.
Bir tane daha
Abi sana bir şey diyeceğim.
Kardeşim kalk.
kazma alabilir miyim?
Kardeşim.
Kardeşim kalk, çöpler üstüne geliyor, alamazsın.
Kardeşim porno film çekelim mi?
Kardeşim şu çöpleri atayım buraya.
Dur ben bunları bir uyarayım, kaç kazma aldılar diye üstlerini arayayım.
Sen de at kardeşim, çöplerimizi atalım.
Kardeşim tüm
Hayır kaç.
Çöpünüzü mü atıyorsunuz lan? Çöpünüzü mü atıyorsunuz lan?
Ebesinin amı nereden geliyorsun? Öldürüyor.
vurma kardeşim, vurma.
Geberirim. Çöplerini atıyorum bizim dükkanımıza.
Hapse gireceksin.
Belediye yok mu belediye?
Güzel dayak attım bunlara, yeter.
Gel kardeşim, gece olmasını bekleyelim.
Güzelce dövdük bunları.
Bak ben de direkt kılıç, sen tahta kılıç. Ağzına
Kardeşim gel.
Dur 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 kardeşim dur, ölecekler.
sıçıyorum o.
Kardeşim gel.
Başımıza kalacaklar.
Kardeşim sikecekler seni kardeşim.
Aklımda başka bir plan var
Abi.
Seni
benim, gel.
Senin
busluyorum.
Abi dur bir
tecrüben var değil mi?
Kardeşim zırhı kırıldı, donsuzsun.
dakika ben. Abi ben birazcık gezeceğim ya Elitre'yle.
Abi amına koyayım.
Kafa Derim belki.
Kardeşim gel, susmuyorlar bir türlü.
Senin tecrüben mi vardı?
Kardeşim şimdi gece olmasını bekleyeceğiz.
Abi para biriktirip TNT alalım.
Kardeşim gel buraya.
Hadi hadi gidelim ama uyudu mu bunlar?
Hadi gidelim.
Dur.
Abi ben kova yapayım ya.
Yatağa girip bakalım uyumuşlar mı diye. Bu amına kodumun uyumamış bir tanesi.
Kardeşim. Gerçek mi kardeşim? Evden nasıl o tespiti yaptın?
Abi yatağa girdim 4'te 2 uyuyor
Kardeşim uyu.
Abi ben alta bir bakayım
yazıyordu.
Kardeşim bu gerçek hayat, sen
yine.
Abi bu amına kodumun orada.
ne yaşın? Abi kardeşim gel köşeye pusalım.
Uyu. Kardeşim uyu artık, oyun oynama ya.
Kardeşim sakin ol.
Kuyuyu kazdın mı?
Kardeşim kuyuyu kazdım, hadi gel hızlı ol. Uyanabilirler.
Evet.
Hemen duvarı kırık soymamız lazım. Süremiz az. Küçük EU çabuk uyanıyor.
Ah. Sabah oldu. Gel kahvaltı yapalım.
Uyandı iyi.
Abi.
Yemekler alt katta kardeşim, hemen duvarları kapat.
Burada burada gel kahvaltı yap bak gel. Gel sana.
Ya.
Kardeşim 2 dakika dur.
Gel havuzda yüzme ya.
Kapıyı kapatmamız lazım.
Gezeceğim ya işte.
Hemen kapat.
Etrafı geziyorum ya.
Neyse ben yiyeyim.
Kardeşim eğil, ismimiz gözükecek.
Ha.
Bir şey yok ya burada.
Kardeşim hızlı ol.
Hiçbir şey yok sanki. Ama ben otur.
Kardeşim yavaş.
Yeter be. Bu hayatla sıkıldık be.
Kardeşim çıkık burayı toprakla kapat. Hadi kaçalım.
Hadi kaçalım.
Kardeşim rengimden dolayı çok belli oluyorum.
Abi bu arada
Dur. Yemek yiyelim de.
yemek yiyeceğiz de.
Gel.
Abi dedemden kalma.
Efendim ben bankayım. Borçlarınızı ödeme süreniz geldi. Lütfen bir an önce borcunuzu ödeyin. Tamam lan.
Kardeşim buraya gel.
Tamam. Ben göndereceğim size havaleyle. Tamam. Bir bakalım şu paralarımıza, paraları bankaya vereceğiz.
Abi bakayım.
Benim borcum vardı bayağı.
Kardeşim al şunları.
Onları kapatalım.
Abi sandığı açamıyorum. Sanki uyurken bir sesler geliyordu. Bir şey olmuş olmasın?
Kardeşim gel dükkana gidelim.
Bir dakika bir dakika, buraya bak. Gel gel. Şuraya bak.
Ne oldu?
Kardeşim deliği buldular.
Dur dur. Olamaz.
Burak'la
Demek ki birisi
Buradan ayrılmak istiyorsanız artık.
savaşamam.
soymuş.
Bu sefer gitmişiz gibi.
Burak'la savaş.
Abi borcumuzu nasıl ödeyeceğiz?
Dur dur dur. Bilmiyorum ki ya.
Kardeşim gel TNT ile onları.
Dur.
Gel dükkanda satalım.
Ama abi o kadar da çok zor.
Kardeşim sen TNT'leri al.
Ne yapacağız ya?
Of ne yapacağız ya?
O kadar parayla banka borcunu ödeyemeyiz.
Ben hemen chest'e parayı koyuyorum. TNT alıyoruz bakkal emmi.
Kaç milyon borç?
Kardeşim.
Sana bir söyleyeyim mi?
<laughs> Kardeşim senin amına koyayım.
Artık fakiriz.
Kardeşim ben niye?
Kardeşim. Bensiz niye gittin?
Kardeşim evin içine girmişler. Alt katta olmaları gerekliydi.
Ne yapacağız ya?
Ne yapacağız ya?
Ağlamamıza gerek yok abi.
Sesler geliyor. Ya ben kafayı yiyorum.
Lan?
Ne oluyor?
Küçük zengin öldü.
Kardeşim bayıldı. Ne oluyor? Ne oluyor? Kardeşim. Lan Allah belanızı versin sizin. Allah bırak lan. Bırak mallarımı, bırakmam size. Mallarımı bırakmam size. Allah kahretsin. Ah, ah.
Öl artık amına koyayım.
<laughs> Ah, ah.
Kardeşim artık buranın zenginleri biziz. Kardeşim ne yapıyorsun? Kardeşim sana ihtiyacım yok artık.
Kardeşim. <laughs>
<laughs> Kardeşim orospuluğu yaptı.
Artık ben tekim. Ben en büyük orospu çocuğuyum.